Yüzmede en önemli egzersizlerden biri bacak vuruşlarıdır. Bacak vuruşları olmazsa olmazdır. Çünkü bacak vuruşlarındaki önem bizim suda daha hızlı hareket etmemizi sağlar. İster profesyonel yüzücü olalım, istersek amatör, eğer doğru bacak vuruşu sağlayamazsak suda ilerleyemeyiz. Genelde unutulan en büyük yanlışlardan birincisi bacak vuruşlarıdır. Bacak vuruşlarının yapılış aşamasını söylemek gerekirse kalçadan bir bütün halinde başlayıp dizlerin hafif bir bükülmesiyle sonuçlanmaktadır. Bacak vuruşunda dikkat etmemiz gereken nokta kalçadan başlayıp dizin hafif bir bükülmesiyle sonuçlanır. Ayaklar hafif içe dönüktür. Burada yapılan yanlışlar dizin fazla kırılması. Göstermek gerekirse bu şekilde kişiler dizlerini kırarak hata yapmaktadırlar. Önemli olan kalçadan başlayıp ve dizde devam eden bir koordinasyon söz konusudur. Onun haricinde yapılan yanlışlardan bir diğeri de ayakların çok fazla dışarı çıkmasıdır. Bu şekilde vurulan ayak vuruşları da bize hız kazandırmaz. Sadece gereksiz yere bir efor sarf etmekten başka bir şey kazanamayız. Bacak vuruşlarımızı düzgün yaptığımız takdirde biz suda daha hızlı ilerlemiş olacağız, yorulmamış olacağız ve daha güzel bir şekilde yüzmemizi gerçekleştirmiş olacağız.